Yolun yarısına geldiğimde karşıma yirmi kadar beyaz sarıklı süvari melekler çıktı. Bana, Resulullah'a haber ver. Allahü Teala düşmanı perişan etti dediler. Resulullah Efendimizin yanına döndüğümde bir kilim üzerinde namaz kılıyordu. Fakat ben döner dönmez gitmeden önceki üşüme ve titreme halim tekrar başlamıştı. Resulullah Efendimiz namazdan sonra ne haber getirdiğimi sordu. Ben de müşriklerin içine düştükleri perişan hali ve çekip gittiklerini haber verdim. Resulullah bu habere çok sevindiler ve gülümsediler. Günlerdir uykusuzduk. Peygamberimiz beni de yanına alıp üzerindeki kilimin bir ucunu üzerime örttü. O gece bu şekilde sabahladık. Seher vaktinde Resulullah beni uyandırdı. Sabah olunca müşrik ordusundan eser kalmamıştı. Onlar Mekke'ye yaklaşıncaya kadar peşlerinden şiddetli bir rüzgar esti ve arkalarından da hep tekbir sesleri işittiler. Kureyş müşrikleri karargahlarını terk edip kaçınca onlara uyup gelen diğer müşrik kabileler de Medine'yi terk ettiler. Unutamayacakları çok büyük bir mağlubiyetin keder ve üzüntüsüne boğuldular. Onlar bu hezimete uğrarken kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem ve şanlı eshabı radıyallahu anhüm Allahü Teala'ya şükür secdesine kapanıyorlar, hamd edip şükranlarını arz ediyorlardı. Mücahitler Allahü Ekber, Allahü Ekber sadaları arasında nurlu Medine'nin yolunu tuttular. Medine sokakları bir anda çocukların istilasına uğramış, kainatın sultanını ve mübarek babalarını, amcalarını, dayılarını, ağabeylerini karşılamaya çıkmışlardı. Peygamber Efendimiz de tebessüm buyurarak onlara karşılık veriyordu. Hendek gazasında altı şehit verilmişti. Bu gaza hakkında Allahü Teala ayet-i kerimelerde mealen buyuruyor ki, Allahü Teala Hendek Savaşı'ndaki o kâfirleri hiçbir hayra, zafere kavuşamadıkları halde öfkeleriyle geri çevirdi. Böylece Allahü Teala melekler ve rüzgar ile muharebede muvaffak olmaları için müminlere kâfi oldu.
Allahü Teala'nın her şeye gücü yeter. O her şeye galiptir. Ahzab suresi yirmi beş. Ey iman edenler! Allahü Teala'nın üzerinizdeki nimetlerini hatırlayınız. Hani size Hendek Savaşı'nda ordular saldırmıştı da biz onların üzerine bir rüzgar ve sizin görmediğiniz meleklerden ordular göndermiştik. Ahzab suresi dokuz. Bu savaştan sonra sevgili Peygamberimiz, artık nöbet sizindir. Bundan sonra Kureyş sizin üzerinize gelemez buyurdular. Beni Kureyza Yahudileri. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine-i Münevvere'ye dönünce Hazreti Ayşe validemizin evine geldi. Silahlarını ve zırhını çıkardı. Mübarek vücudu tozlanmıştı. Yıkandı. O anda Hazreti Dıhye suretinde üzerinde zırhı ve silahları olduğu halde bir süvari geldi. Bu Cebrail aleyhisselam'dı. Peygamber Efendimiz yanına vardığında, Ey Allahü Teala'nın Resulü! Cenab-ı Hak Kureyza oğullarının üzerine hemen yürümeni sana emrediyor diyerek emri tebliğ etti. Kainatın sultanı Hazreti Bilal'i çağırtarak eshab-ı kirama duyurmak üzere şu emrini verdi. Ey eshabım! Kalkınız! Atlarınıza, develerinize bininiz. İtaat edenler ikindi namazını Kureyza oğullarının yurdunda kılsınlar. Habib-i Ekrem Efendimiz hemen zırhını giyip kılıcını kuşandı. Miğferini mübarek başlarına geçirip kalkanını sırtına, mızrağını eline aldı. Sonra atına bindi. Eshabının arasına varıp Hazreti Ali'ye İslam sancağını vererek öncü kuvvet olarak Kureyza Yahudilerinin kalesine gönderdiler. Her zaman olduğu gibi Abdullah İbni Ümmi Mektum'u Medine'de vekil bıraktılar. Şanlı eshab, sevgili Peygamberimizi ortalarına alarak Medine'den Allahü Ekber, Allahü Ekber tekbirleri arasında ayrıldılar.
Yolda Ganmoğullarıyla karşılaştılar. Silahlarını kuşanmış olarak Resulullah Efendimiz'i bekliyorlardı. Peygamber Efendimiz onlara, size kimse rastladı mı buyurdu. Onlar da, ya Resulallah, bize Dıhye-i Kelbi rastladı. Eğerli beyaz bir katır üzerine binmişti. O katırın üzerinde atlastan bir kadife vardı dediler. Sevgili Peygamberimiz onlara, bu Cebrail'dir. Beni Kurayza'ya gönderildi. Onların kalelerini sarssın ve kalplerine korku atsın diye buyurdular. Kureyza Yahudilerinin kalesine varıncaya kadar İslam ordusunun sayısı üç bini bulmuştu. Hazret Ali, İslam sancağını Kureyza Yahudilerinin kalesi önüne dikti. Bunu gören Yahudiler, Peygamber Efendimiz aleyhinde sözler sarf ettiler. Hazreti Ali gidip durumu Efendimiz'e anlattı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem üç bin asker ile orayı teşrif ettikten sonra merhametlerinden onları İslam'a davet ettiler. Yahudiler bu güzel teklifi kabul etmediler. Sevgili Peygamberimizin öyleyse Allahü Teala ve Resulünün emrine boyun eğerek kaleden inip teslim olunuz emri şerifini de reddettiler. Bunun üzerine alemlerin efendisi, okçuların üstadı Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretlerine, ey Sa'd, ilerle ve onları oka tut buyurdu. Hazreti Sa'd ve diğer okçular sadaklarındaki okları tekbir sadaları arasında Yahudi kalesine atmaya başladılar. Onlar da ok ve taş atışlarıyla cevap vererek çarpışmayı başlattılar. Müslümanların zayıf durumlarında arkadan vuran ve hasetlerinden Muhammed aleyhisselam'ın peygamberliğini kabul etmeyen bu Yahudi güruhunun kale kapısını açıp da meydana çıkacak cesaretleri yoktu. Harp muhasara halinde devam ediyordu. İslam askeri arasında bulunan münafıklar da kaleye gizlice haber göndererek sakın teslim olmayınız. Medine'den gitmenizi isterlerse bile kabul etmeyiniz. Eğer çarpışmaya devam edecek olursanız biz size bütün gücümüzle yardım eder, hiçbir şeyimizi sizden esirgemeyiz. Şayet sizi Medine'den çıkarırlarsa biz de sizinle beraber çıkıp gideriz. Bu haberle münafıkların yardımını bekleyen Yahudiler müdafaya yeni bir azim ve ümitle devam ettiler. Muhasara uzadı. Bir aya yaklaştığı halde münafıklardan yardım gelmedi. Kalplerine korku düşüp antlaşma istediklerini bildirdiler.
Antlaşmayı yapmak üzere Nebbaş bin Kays ismindeki Yahudi, Resulullah Efendimizin huzuruna gelip, "Ya Muhammed, Nadir oğullarına gösterdiğiniz merhameti bize de gösteriniz. Malımız ve silahlarımız senin olsun. Yeter ki kanımızı dökmeyiniz. Çocuklarımız ve kadınlarımızla beraber yurdumuzdan çıkmamıza müsaade ediniz. Silah haricinde her aile için bir deve yükü götürmemize de izin veriniz," dedi. Alemlerin efendisi, "Hayır, bu teklifi kabul edemem," buyurdular. Bu defada, malı götürmekten vazgeçtik. Kanımızı dökmeyin. Kadınlarımızı ve çocuklarımızı götürmeye izin verin, dedi. Sevgili Peygamberimiz, hayır, kayıtsız ve şartsız hükmüme boyun eğmekten, itaat edip teslim olmaktan başka çareniz yoktur, buyurdu. Nebbaş Yahudisi perişan bir halde kaleye dönüp konuşmaları nakletti. Kureyza oğulları bu defa büyük bir ye's ve üzüntüye gark oldular. Liderlerinden Ka'b bin Esed insafa gelip kavmine şu itirafta ve teklifte bulundu. Ey kavmim! Gördüğünüz gibi başımıza büyük bir felaket gelip çatmış bulunuyor. Bu durumda size üç nasihatim olacak. Bunlardan istediğinizi seçip ona göre hareket edebilirsiniz. Birincisi, şu zata tabi olup peygamberliğini kabul edelim. Vallahi onun Allah tarafından gönderilen ve kitaplarımızda vasıflarını gördüğümüz peygamber olduğunu hepimiz biliyoruz. Eğer ona iman edecek olursak, kanlarımız, çocuklarımız, kadınlarımız ve mallarımız kurtulmuş olur. Bizim ona tabi olmamamızın tek sebebi, Araplara karşı duyduğumuz kıskançlık ve onun İsrailoğullarından olmayışıdır. Halbuki bu Allah'ın bileceği bir iştir. Geliniz ona tabi olalım. Yahudiler hep birden karşı çıktılar ve hayır, biz bunu kabul etmeyiz ve bizden başkasına tabi olmayız dediler. Bu sefer Ka'b ikinci teklifini yaptı. Hepimiz çocuklarımızı ve hanımlarımızı öldürüp arkamızda düşüneceğimiz bir kimse kalmayınca Müslümanların üzerine yürüyelim, ölünceye kadar çarpışalım. Yahudiler bunu da reddettiler. Ka'b üçüncü teklifinde, bu gece cumartesi gecesidir. Müslümanlar bizim bu gecede çarpışmayacağımızı bildikleri için emin ve gafil olabilirler. Kılıçlarımızı sıyırıp kapıdan hep birlikte çıkalım. Böyle bir baskınla belki galip gelebiliriz dedi.
Yahudiler, biz cumartesi günü çalışma yasağını kaldıramayız diyerek bu teklifi de reddettiler. Sadece içlerinden Esid ve Salebe kardeşler, bir de amcaoğullarının oğlu Esed ilk teklifi kabul edip Müslüman olmakla şereflendiler. Kaleden çıkıp Eshab-ı Kiram'ın arasına girdiler. Yahudiler kendi aralarında uzun süre münakaşa ettiler. Neticede teslim bayrağını çekerek Peygamber Efendimiz'den haklarında hüküm vermek üzere bir kimseyi hakem tayin etmesini istediler. Resulullah Efendimiz de eshabımdan istediğiniz kimseyi hakem seçiniz buyurdu. Onlar da biz Sa'd bin Muaz'ın vereceği hükme razı oluruz dediler. Peygamber Efendimiz kabul buyurup Sa'd bin Muaz Hazretlerinin getirilmesini emrettiler. Sa'd bin Muaz Hendek gazasında ağır yaralanmıştı. Resulullah Efendimiz onu Mescid-i Nebi'de bir çadır içinde tedavi ettiriyordu. Hakem seçilince sedye ile Hazreti Sa'd'ı Kureyza kalesine götürdüler. Yolda Hazreti Sa'd kendi kendine, "Vallahi Allahü Teala'nın yolunda hiçbir kınayıcının kınamasına kulak asmayacağım." diyordu. Resulullah Efendimizin huzurunda sedyeden indirdiler. Peygamber Efendimiz, "Ey Sa'd, şunlar senin hükmüne göre teslim olmayı kabul ettiler. Haydi, onlar hakkındaki hükmünü bana bildir." buyurdu. Sa'd bin Muaz ise, "Canım sana feda olsun ya Resulallah. Muhakkak ki hüküm vermeye Allahü Teala ve Resulü daha layıktır." dedi. Resulullah Efendimiz de, bunlar hakkında hüküm vermeyi Allahü Teala sana emretmiştir buyurdu. Hazreti Sa'd Yahudilerden hükmüne razı olacaklarına dair kesin söz aldı. Her iki tarafta verilecek hükmü merakla beklemeye başladılar. Bunun üzerine Hazreti Sa'd üstünlüğünü gösteren, ilikleri donduran, şanına layık olan şu muazzam hükmü açıkladı. Benim hükmüm odur ki, akil ve baliğ olan bütün erkeklerin boynu vurulsun. Kadınları, çocukları esir alınsın. Malları da Müslümanlar arasında taksim edilsin.
Bu kesin hüküm karşısında Yahudiler donup kaldılar. Çünkü kendi kitaplarında böyle azgınlık yapanlara verilecek ceza aynen böyleydi ki, şehrin birine harp etmek için vardığında onları sulha davet et. Bunu kabul edip kapılarını açarlarsa, içindekilerin hepsi sana haraç versinler ve hizmet etsinler. Şayet harp etmeye karar verirlerse, onları muhasara et. Allahü Teala'nın ihsanı ile onlara galip geldiğin zaman, erkeklerinin hepsini kılıçtan geçir. Kadınlarını, çocuklarını ve mallarını ganimet olarak al, diye yazıyordu. Sa'd bin Muaz Hazretlerinin verdiği hükmün, ilahi hükme uygun gelmesinden dolayı, alemlerin efendisi, sevgili Peygamberimiz onu tebrik edip, sen onlar hakkında Allahü Teala'nın yedi kat gökler üstünde levh-i mahfuzdaki hükmüne uygun hüküm verdin buyurarak takdirlerini bildirdiler. Yahudiler kendi kitaplarında belirtilen bu hükme itiraz edemediler. Akil baliğ olan bütün erkekleri toplanıp bağlandı ve hüküm yerine getirildi. Çocuklar, kadınlar ve mallar eshab-ı kiram arasında pay edildi. Böylece Müslümanların en sıkışık zamanlarında arkadan vuran, yapılan bütün antlaşmaları bozan, Peygamber Efendimiz'i çocukluğundan bu yaşına kadar gördükçe mübarek vücud-ü şerifini ortadan kaldırmaya uğraşan bu kavim Medine'den temizlenmiş oldu. Eshab-ı kiram saadetle, huzur ve sevinç içinde nurlu Medine'nin yolunu tuttular. Esirler arasında bir kadın Müslüman olmak saadetine kavuştu. Onun bu hareketine ziyade sevinen sevgili Peygamberimiz, onun da sevinmesi, cennette derecesinin çok yüksek olması için merhamet buyurarak onu zevceliğe kabul eyledi. Bu Hazreti Reyhane validemizdi. Sa'd bin Muaz'ın şehadeti. Sa'd bin Muaz, Beni Kureyza Yahudileri hakkındaki hükmü verdikten sonra tekrar çadırına götürüldü. Yarası ağırlaşıp durumu şiddetlenmişti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına gelip onu kucakladı ve Allah'ım, Sa'd senin rızan için senin yolunda cihad etti. Resulünü de tasdik etti. Ona kolaylık ihsan eyle buyurarak dua etti.
Sa'd bin Muaz Hazretleri sevgili Peygamberimizin bu mübarek sözlerini duyunca gözlerini açıp, Ya Resulallah, sana selam ve hürmetler ederim. Senin Allahü Teala'nın peygamberi olduğuna şehadet ederim diye fısıldadı. Bundan sonra Sa'd bin Muaz'ın yakınları onu kaldığı çadırdan Abdüleşhel oğullarının evine götürdüler. O gece durumu çok ağırlaşmıştı. Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimize gelip, Ya Resulallah, bu gece senin ümmetinden vefat edip de vefatı melekler arasında müjdelenen kimdir? Dedi. Bunun üzerine kainatın sultanı hemen Sa'd bin Muaz'ın halini sordu. Evine götürüldüğünü söylediler. Peygamber Efendimiz yanında eshab-ı kiramdan bazıları olduğu halde Sa'd bin Muaz'ın yanına gitti.